Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your missing someone.
Merhaba arkadaşlar, yeni Clash of Clans videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeti atıcı saldırısı istediniz. Yeti atıcı saldırısı izlettireceğim ve benim saldırımda var. Benim saldırımdan başlayarak rakipler nasıl fulleniyor ya da nasıl bizleri fulllediler, teker teker güzel saldırılar siz için derledim. Onları size göstermeye çalışacağım. Öncelikle köyü bir analiz ediyorum. İki tarafı da böyle boşaltılacak şey var. Alanı var. Güzel şekilde o kısımları temizliyor. Açacağım yer belli. Koruyucu temizlikten sonra orta kısmı açtım. Bir tane zıplamam var. Onu fazla duvarda ilk kısımlarda hani beklemesin ya da şey yapmasın diye biraz bekleteceğim. Uçan kışlamı alt kısmı temizliyorum. Çünkü gireceğim yer belli olduğu için belediye binasına yakın yerden gireceğim için sol alt kısmı da temizliyorum. Güzel şekilde orada temizledikten sonra zıplamamı attıktan sonra içeriye kat etmesi için bir yol güzergahı orduma belirlemiş oldum. Şuradaki şeyi de alırsa aynen artık ordum hiçbir şekilde sağa ve sola kaymadan bu köyün biraz olsun hızlı şekilde içinden geçecektir. Oraya bir tane şey patladıktan sonra bir tane şey atacağım. Öfkelendireceğim. Çünkü hızlı şekilde çıksın. Koruyucumun özelliğini çok güzel bastım. Ordumu orada bir hayat öpücüğü gibi, yani hayatta tuttum. İkinci öfkeyle beraber şuradaki topçu kısım ana darbeyi vuracak yer olduğu için biraz bekletiyorum. Aslında bir tane de şey yerine burada siz söyleyin, deprem yerine 4 tane 3 tane zıplama alabilirdim tam o köylük. Ama bekletiyorum. Öfkelerimi güzel 1, 2 ve 3 nokta can alıcı noktalarda kullandığım için o kısmı iyi kullanmış oldum. Burada bir şu kısım kaldı benim orduma problem oluşturacak. O kısmı da zaten kenardan alt kısımdan kraliyet şampiyonu temizlemeye başladı. Ve şuradaki taktik avcı uçağını indirirsem de her sorun ortadan çözülmüş olacak. Kalan bebek ejderimle de büyücülerimle de kalan kısmı temizleyeceğim. Bir bakalım, duvar açık orada. Okçu kraliçemin özelliği olması bir tane X'yi var. Herhangi bir problem oluşturmayacak. Bir bakalım, orada deneme yapıyorum da üst kısmı büyücüm de aldı. Şöyle cadılarım bir yandan gidiyor. Daha yeni eriyorlar. Böylelikle köyü 3 demiş oldum. Diğer bir günlük saldırılarımdan 3 dediğim köylere bakalım. Diğer bu kapalı kutu diye tabir ettiğimiz bir savunma düzeni var. Bu savunma düzeninde iki taraf içinde şu tarafta depremle yıkılır. Bu kısımda depremle yıkılıp iki taraftan da ana köye girecek şekilde. Yani bak iki taraftan da böyle kabak gibi köyü açabilirsiniz. Okçu kraliçe çok, okçu kraliçe demişim. Koruyucum çok rahatlıkla iki tarafı da temizleyecek. Biraz şeyle beraber Zeppelin'imin şu kenar kısmını hani bu kısma kaymasın diye. Hani gördüm zaten okçu koruyucum bu kısmı temizliyor. Bu kısmı da koruyucum Zeppelin'im temizler. Ordum böylelikle orta kısıma odaklanmış olur. Bir bakalım saldırı nasıl ilerliyor. Şöyle bir koruyucu biraz daha ilerlesin. Bu saldırının aynısını aynı bu köy şekilde klan savaşında da vardı. Farkındaysanız hani başka bir rakip de saldırmıştı. Yani hiç değiş şey yapmanıza bile gerek yok. Aynı saldırıyı aynı sistemle kullandığınız zaman bu köyü bu düzende fullemiş olacaksınız. Yani bir düzen birden fazla, yani bir iki haftadan fazla kaldığı zaman ezberleniyor otomatikman. Videosu çekiliyor, şeyi çekiliyor. Yani tanıdık fullemiş oluyor ya da bir yerden görmüş oluyorsunuz. Otomatikman o köye 3 atılımı biraz daha fazla olmuş oluyor. Şöylelikle iç kısma girdiği vakit öfkelendirdim ve koruyucunun özelliğini biraz bekletiyorum. Belediye binasının özelliği açılır açılmaz şimdi özelliğine basıp öfkeyi biraz daha önceden attım. Zehri çıkış noktasına attıktan sonra geçiş noktasına dondurma şeyi zıplayıcımı attım. Sol kısımda kraliyet şampiyonum temizleyecek. Böylelikle bu köyden hızlı şekilde çıkmış olacağım. Biraz dondular, beklettim. Yani herhangi bir şey kalmamış oldu. Okçu kraliçemin özelliği duruyor. Kraliyet şampiyonun özelliği duruyor. Barbar kral orada arada kaynayacaktır. Bir X'yi kaldı. X'yi de 8'e vurmuş. Şöylelikle herhangi bir bana fazla vuracak bir şey kalmamış oldu. Ordum zaten kalan kısımları arkasında çok rahat temizlediği için de kraliyet şampiyonun özelliği duruyor. Bastığım zaman 1, 2, 3, 4 tanesi burada gitti. Büyücü kulesine topçuları tek atamıyor. Yani 25 seviyede olsa bu okçu kulesini Tesla'lara tek götürüyor. 4 tanesi birden özelliğiyle beraber götürmüş oluyor. Bir bakalım okçu kraliçemin özelliği durması kalan yerde beni fazla zorlamayacak. Hızlandırabiliriz bu şekilde köyü. Bir diğer bir saldırdığım köye bakalım. Çümülüsçü diye Golem Türk klanından bir arkadaş, Türk arkadaş denk gelmiş. Savunma düzeni de bu şekilde. Bakalım 3 tane cehennemi çoklu. Yani bu orduya problem çıkartır mı? Çıkartacak cehennemler. Ordu köy çok fazla da böyle hani kötü değil. İyi, okçu yürüyüşüne müsait bir köy. Elektro saldırısına müsait bir köy. Orta kısmı açtım. Bu sol kısmı da temizleyeceğim. Ya da üstten gireceksem de şu en üst köşeyi temizleyeceğim. Uçan kışla yattım ve Pekkalarla beraber kendime koridor çiziyorum. Biraz zaten çok da şey yapmama gerek yok. Yani bu kısmı atmama gerek yoktu. Biraz da onun şeyiyle, hengamesiyle, yani sağa sol uçlu kısma kaysın diye ortalamaya çalıştım şeyi, zıplamayı. Yetileri biraz koruyucuma yakın yerden şey yapıyorum ki onu bir nevi çağırıyorum. Çünkü çok uzak attığın zaman koruyucuya doğru yönelmeyecektir. Ona biraz dikkatli olun siz. Klan kalesi çıkar çıkmaz bir tane öfke atacağım oradan içeri hızlı girsin diye. İçeri hızlı girdi. Belediye binası açılır açılmaz koruyucumun özelliğine bastım ve şuraya zehir attıktan sonra ikinci bir geçiş noktası hızlı geçmem, yani geçmek istediğim noktaya da bir öfkemi attım. Bir öfkemi de şu kısımda kullanacağım. Bir bakalım, aynen o kısmı attıktan sonra kalan kısımları temizlesin diye bir yandan yani rahatlasın, ordum çok dağılmasın, kenar kısımlardan hasar yemesin diye kraliyet şampiyonumu yolluyorum. O kısmı temizleyecek. Bir bakalım orada kaya saçar bana problem oluşturuyor. Okçu kraliçemin özelliği durması ve kraliyet şampiyonum zaten son anda özelliği durup şey yapması, temizlemesi benim için yegane bu köyü kolay şekilde almamı sağladı. Okçu kraliçem duruyor.
Bir bak kenarları temizleyecek dal kavuklarım, büyücülerim, bebe ejderlerim var. Böylelikle köyde hızlı şekilde 1 dakika 1,5 dakika süre içerisinde fulllemiş olduk. Orta kısmı her zaman açtım. Bir tane öfkeyi belediye binasına girer mi girmez bir öfkeyi burada atıp kaleden koruyucunun üzerine bastım. İkinci öfkemi burada, üçüncü öfkemi de burada atarak orduyu çok güzel yaydım ve kenar savunmaları öfkenin yardımıyla da almış oldum. Şimdi benim saldırdığım saldırılar bu şekildeydi. Bir de klan savaşlarına bakalım. Klan savaşlarında yeti atıcı saldırısını nasıl yapmışlar bizimkiler, bir onlara bakalım. Rakibin bir numarasını yeti atıcı saldırısıyla güçlenmiş bir köy var. 10 tane mesela süper sinsi goblin alınmış. Onun akabinde 6 tane yeti, 5 tane atıcı, bir tane de buz golemi var. Üst kısmı temizliyor. Şuraya bir bakalım ne kadar böyle hava patlatıcısı falan çıkarsa benim için kar. Bu kısım rahat şekilde temizlenir. Ama siz orduyu nereden gireceğinize iyi bakın. Burada herhangi ben mesela deprem alıyordum ya. Diyordum her zaman 3 tane zıplama da alınır diye. Bu saldırıyı ondan size göstermek istedim. Bu saldırıda 3 tane zıplama var. Tabii gireceğim mevki şu orta kısımda olsa bu kenar kısımları kaymasın, hem de cehennemler falan oradan çıksın diye şuradaki taktik avcı uçağını da çıkartırsa ne ala diyeceğim ama dönmedi o kısma ve kenar kısımlardaki savunmaları çıkardı. Bu kısmı da büyük olasılıkla da ordusuyla halledecektir. Bir zıplama geçiş noktalarına bakalım. 2, 3 eğer kullanırsa bu noktalardan girebilir ama çok güzel şekilde bu kısmı da temizledi. Burayı da temizledi. Ordusunun neredeyse iki taraftan girecek yerden açmış oldu ve zıplama büyülerini attı erkenden. Ordusunda resmen gireceği yönü gösterdi. Daha herhangi bir salmıyor. Koruyucunun orayı almasını, kaya saçarı almasını bekliyor ki hani sol kısmı zaten kayıp da hemen telef olmasın, yani dağılmasın sağ sol diyor. Çünkü iki tarafta boşluk gördüğünüz gibi gideceği noktalar belli. Bir tane öfkesini şurada şu kısımda kullanabilir. Kullandı. Kullanır kullanır içeri girdi. Biraz bence biraz erken bastı. Koruyucunun özelliğini de biraz erken bastı. İkinci öfkesini burada kullandı. Klan kalesi çıktı ve zehrini attı o kısma. Sol kısımdan da koruyucusunu, kraliyet şampiyonunu yolluyor. Belediye binası açıldı. Şu kısımları erken geçmesinin biraz avantajı var. Hani şeyler değişiyor. Ama öfkeyi çok erken kullanıp koruyucunun özelliğini çok erken bastı. Biraz öfkeyi bir tanesini burada kullanıp ikincisini burada kullanabilirdi. Hemen bu iç noktadan da belediye binasına şey yapabilir. Yani buradaki öfkenin hızını koruyucuyla beraber bütünleştirip burada kaya saçarı egale edebilirdi. Ama erken bastı. Sonuç itibariyle Klan Kalesi'nde ordusu çıkardığı için de çok fazla bir şey kalmamıştı. Zaten ön kısmı yığılıyordu. Burayı Zeppelin'le, burayı da koruyucuyla temizledikten sonra herhangi bir şey de geriye kalmayıp böylelikle bir numarayı üçlemiş oldu bizim bir numara.
Yine bizim klanın yapmış olduğu bir saldırıya bakalım. Böyle bir köy var. Bu da yakın belediye köylerinden. Yakın belediye köylerinden yani nasıl gireriz? Direkt genellikle ben yediğim savunmalarda buradan deneyen çok var. Yani buradan alıp yürüten çok var. Ama tabii ben ve bizim klandaki kişiler her zaman geniş alan kısım dediğimiz kısmı kullanıyorlar. Yani bu kısımdan girmeyi deniyorlar. Yani geniş alan sağ ve sol kısımları temizleyerek orta kısım açıyorlar. Burada da 2 tane zıplama var. Diğerinde 3 tane zıplama vardı. Şöyle temizleyeyim. Acaba önemli olan birinci öncelik belediye binasını neyle çıkaracağı. Koruyucuyu okçu gibi yürütüyor. Yani hiç biraz sabırla bekledi. Bu kısmı acaba neyle alacak? Onu hiç bayağı bir yürüttü. Barbar kralını attı. Uçan kışlığı arkasına atacak mı? Attıktan sonra sol kısmı da temizliyor. Bir bakalım hangi geçiş noktalarına atar zıplamasına. Çünkü 3 farklı noktası var. 2 tane şey var. Koruyucusu var. Buradaki şeyi kullanır büyük olasılıkla. Duvar patlatıcısı var ama onu başta kullanmak istemedi. Bir tane zıplamasını öfkeyi buraya attı. İkincisini bu kısma atacak? Aynen o kısmı attı. Zaten buraya girdikten sonra yine aslında bayağı bir kenar kısımlarında kalıyor ama bir bakalım o noktada koruyucu kraliyet şampiyonu belki o noktada kullanır. Farkındaysanız sadece şu an kraliyet şampiyonu kenarda joker olarak kullanıyor. İç kısmı temizleyecek. Öfkesi kalmadı. Şeyi kalmadı. Dondurması bir tane öfkesi var. Onun da o kısmı kullanması gerekiyor derken attı hemen. Aslında kraliyet şampiyonu şu an devreye sokması lazım. Çünkü ana ordusuyla yapabilecek hiçbir şey kalmadı. Çünkü koruyucunun özelliği de bastı, tamamıyla şey seyrediyor. Artık duran seyrediyor. Kraliyet şampiyonu da üst kısımdan da atsa bir şey değişmeyecek. Buraları alacak. Alt kısımdan da atsa alt kısımdan atmayı denedi. Aslında buradan atabilirdi. Çünkü yetiler falan buradan geldiği için o kısımları alırdı. Pekka'sı falan var. Pekka'yı duvar kırıcı ile açtı. Kraliyet şampiyonunu aradan çıkarması çıkardı. Son anda çıkardı. Bunun bir nebze bu köyü 3 dediğinin sinyalini vermiş oldu. Böylece rakibinin 31 numarasında binici madenci ile fullemiş olduk. Binici madenci nereden çıktı ya? Yeti atıcı saldırısıyla. Binici madenci yapa yapa bir önceki videoda binici madenci çektiğim için hep dilim alışmış. Son bir saldırısına bakalım yeti atıcıya. Son bir saldırı yeti atıcı için bence biraz kolay bir köy gözüküyor. Burada önemli olan 4-8 tane deprem alınmaya hiç gerek yok. Geçiş noktaları zaten açık. 4 tane bir de klan savaşı yani köyü görülüyor. 4 tane deprem yeterli olacaktır bu köy için. Hiç böyle fanteziye girmeyin. Öfkenizle beraber iki öfke zaten, iki öfke de yeter. Bu sol ya da sağ kısmı temizlediğiniz vakit orta kısım tamamen size açık şekilde kalacak. İki öfke çok rahat edecek. Hatta dondurma filan da alsa kendisine Bir nebze olsun rahat nefes almış olacak. Bir bakalım acaba burayı üçlemiş ama son dakika, son saniye ordusunda ne kadar herosu kalmış onu merak ediyorum. 8 depremde yapılan bir saldırı. Yani burada duvarda zorlamanın anlamı ne? Bir tane duvar kırıcısı alabilir. 8 tane deprem almışsın. Ne gerek var? 8 tane depremle sol sağ kanadı temizledikten sonra şöyle şu kısma kadar öfkeyle girdiğim vakit kenarlarda hiçbir şey kalmıyor. Zaten buraya kadar gelen ordu şunları da aradan çıkartacaktır. Geri kalanları kraliyet şampiyonuyla hallet. Joker'inle orayı da götür yani. Kraliyet bakalım o kısmı da temizledi. Arka kısmı da açtı. Koruyucunun özelliğine basarak zehirle beraber orayı temizledi. Öfkeyle beraber orayı götürmüş oldu. Çok rahat çıktı oradan. Kraliyet şampiyonu at kısmı temizleyecek temiz şekilde. Herhangi bir ona çok etki eden bir şey yok. Büyücü kulesine döndü. Toplar biraz ona fazla hasar vuruyor. Toplardan da rahat şekilde çıkacağı zaman sonuna kadar yaşamaya devam edip bu köyü üçlemede başka etkenlerden, gizli böyle forvetlerden biri olacaktır. Kral Okçu Kraliçe özelliğini daha yeni bastı. Böylelikle hızlandıralım. Bu köyde üçlemiş oldular. Böyle yeti atıcı saldırısı bu şekildeydi. Ben kendi saldırımı da gösterdim. Şöyle biraz hızlandırayım bu köyü. Çünkü herhangi bir şey kalmadı. Yetilerin çantaları da iki tanesi boş, iki tanesi dolu. Haliyle son kısmı da rahat temizleyecektir. Başka bir yeti atıcı da bugünlük anlatmaya gerek yok. Eğer videoyu buraya değilseniz beğenip abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Beğenen, yorum atanlar için şimdiden teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.